Oraya vardığımızda dedi ki sağdan yüz metre gideceğiniz, orada tel örgüden orada yol var, oradan geçeceğiniz dedi. Biz tel örgüye varmadan jandarma karakolu varmış orada. Bizi yakaladılar. Çırılçıplak ettiler bizi. on on beş yirmi kişiydik. Ona vardık, dedi ki bir kısırından bir helke yoğurt getireceğiniz. Rüşvet. Biz sadece Ankara polisinden korkuyor. Sadece o sıcaklık, ocakların sıcaklığı gözlerimin şeyini e, bozdu yani. Gözüm damarları kurumuş. Az görüyorum yani. Türklerin ikisini bir arada çalıştırmazlar inşaatta. Siz çok konuşuyorsunuz birbirinizle diye. Yani Almanya iyi, kötü demem. Çok iyi bir yer. Yani gençlerin de gitmesini isterim yani. Çok güzel bir yer. Oranın insanlığı daha iyi yani. Kanunlara, nizamlara adamlar çok saygılı yani. Bura gibi değil. Burada üç dört kardeş oldu mu adamı dövmüyor. Orada öyle bir şey yok. Orada çalıştık, perişanlık çektiysek de burada huzurluyuz yani şimdi. Şimdi geliyorlar dizine, güzel elbiseler giyiyorlar. Para bol. Biz de havas ettik. Ben de turist gittim yani. Orada çalıştık. İyi de para kazandık yani. Allah bereket versin. İyi yani. Oranın şartları daha kolay. Daha sosyal şeyleri daha iyi. Buraya bakaraktan orada daha iyi. İşsizlere güzel para veriyor. Burada üç ay, beş ay veriyor. Orada yıllarca veriyor mesela.
Bunları gitmeden biliyor muydun yani sen?
Bilmiyorum da orada yaşadık yani. Orada işsiz de kaldık. Aldık da. Emekli olduktan sonra beş sene evde durdum. seksen üç prosentinden beş sene bize maaş verdiler. Şeyden ayırdılar. Sosyal plandan ayırdılar. elli beş yaşında ayırdılar. Demir çelik'iydi işte bu bizim çalıştığımız yer. beş sene evde kaldık. Güzel para maaşımızı da aldık yani.
Peki senin ilk kim aklına düşürdü yani bu gitme?
Abim, İbrahim abim o izine geldi. Ben de gideyim dedim. O gidek dedi.
Peki nasıl gittin?
Buradan çok zor şartlarla gittim. Kurtuluş var ya, Mustafa Kurtuluş. Onunla gittik. Pasaportumuzu Bulgaristan'da unuttuk. Gümrükte. De, ta Yugoslav'ın yarı yerine vardık. Baktık ki benim pasaport yok. İşçilerinki var, benim turist pasaportu yok. Geri geldik. Gümrükten aldık. Çok zor şartlarla yani. Oradan yakalandım geldim. Tekrar geri gittim. Bir daha gittim. Yine yakalandım geldim. Tekrar geri gittim. Üç sefer gittim Almanya'ya. Üç sefer turist gittim ya. Gittim. Sonunda işçi olduk yani. iki bin beş yüz mark verdik oturum almak için. Tercümana. Zor şartlarla işçi olduk zorla yani.
Pasaportu unuttum, üç kere gittim dedin ya, o, o aralar nasıl geçti?
Pa Ha, pasaportu o gümrük polisine verirken dört kişiydik. Üç pasaport almış alırken şoför. Benim pasaport orada kalmış, alttaymış. Şans işte. Turist korku yok ya. Geri baktık, pasaport yok dedi Mustafa. Mustafa Kurtuluş. O da İngiltere'ye gidiyor ya, bizi oradan bırakıp gidiyor yani öte tarafa. Şura bura üç yüz dört yüz kilometre daha gittik yani. Geri döndük geldik de pasaportu aldık. Böyle işte hayımlarda kaldık. Yani perişan olduk. Turistlik zor yani. İşçi olduktan sonra da onun kıymetini bildik yani. İşçilikten sonra da paramıza sahip olduk yani.
Üç seferde gittim dedim.
Şimdi ilk gittiğimi söyleyeyim de. Birinci aydı, çok kar vardı. Yugoslavya'ya vardık. Bizi erkekli Turgut götürdü. Oraya vardığımızda dedi ki Mesela şuradan dedi sağdan yüz metre gideceğiniz orada tel örgüden orada yol var, oradan geçeceğiniz dedi. Biz tel örgüye varmadan jandarma karakolu varmış orada. Bizi yakaladılar. Bir aydınlatma mermisi attı jandarmalar. Belki yüz iki yüz metre ilerisini bembeyaz etti süt gibi. Aynı gündüz etti. Hepimizi topladılar. Ağacın başına çıktılar biraz. Biraz işte ormanın içinde hepsini topladılar. O günü bizi yatırdılar. Üstümüzün başımızı aradılar. Hep paralarımızı aldılar. Ertesi günü bizim biletimizi İstanbul'a aldılar trenle. Paralarımızı da zarfın içine koymuşlar. Geldik İstanbul'a. yüz lirada toprak bastı parası ceza aldılar tekrar. Buraya niye geldiniz diye. Ya çırılçıplak ettiler bizi. on on beş yirmi kişiydik. Başka yerlerden de toplamışlar. Hiç para mura koymadılar. Hepsini aldılar üstümüzden. Geri verdiler tabii paramızı da. Tren paramızı ne hiç sormadan kesmişler. İstanbul'a biletimizi almışlar. Yeniden bir daha tekrar abime dedik. Abim yine götürdü beni. Bir sefer de Almanya'da işte Haim'de yakalandık. Müstehem işte dedem, büyük dedem onun aynı o Haim'daydık. Bekar yeri Haim dediğim yani. Bekarların kaldığı yerler. Ben yüzümü yıkıyordum. O da oturuyordu. Hemen polis deyince hemen o dolaba girmiş. Elbise dolabına, gardırobuna giriyor. Ben de ortada şeydeydim, mutfakta. Saklanamadım. O kaldı, beni yakaladılar, gönderdiler. <laughs> Geri geldik. İki, üçüncü sefere he.
Yok ama Haim'de yakalandın. Ondan sonra ne oldu?
Haim'de yakalandım. Düsseldorf Mettmann cezaevine gönderdiler. Bir ay orada üç kişiyle bir Hollandalı, bir Adanalı, bir de ben. Bir ay yattık orada. Karyola'yı alt üstü ranza kaldırıyorlardı, duvara kilitliyorlardı gündüz. Akşam saat yedide sekizde geliyorlardı, onlar indiriyorlardı. Sabahleyin geldiklerinde geri aynı oraya bağlıyorlardı. Sandalyede oturacağınız diye. Günde yarım saat gezme yeri şeyimiz vardı, hakkımız. on beş dakika böyle, on beş dakika sonra bir düdük çalardı. Tekrar ters istikamet on beş dakika. Çimene basmayacağım. Hep aynı istikametten döneceğim havluda. Eğer öyle karman karışık olsa çimene basıyorum. Böyleydi yani.
Sonra oradan çıktın geldin bir üçüncü deneme.
Üçü mü? Üçüncü, üçüncü de işçi oldum yani. Üçüncü de gittik. iki bin beş yüz mark verdik. Malmö'den pasaportlarımızı bir tercüman, Konyalı tercüman yaptırdı getirdi. Buradan bir sefer de buradan gitme sıkıntımız oldu tekrar. O da zor geldi yani.
O nasıl oldu?
O zaman işimde bir sefere mahsus çıkış vardı. Almanya'da işçi olup da gelen kanunla gitsen yine bir sefer çıkış alacaktı. Oraya vardık, korku yok, varamıyor yani işime grubuna. Osman öğretmen vardı bizim köylü. Ona vardık, dedi ki bir kısırından bir helke yoğurt getireceğiz, rüşvet. Onu götürdük. Adam oradan bizim işime grubundan bir mühür bastırdı. Yurt dışına çıkma şeyini. Bir sefer de Ankara polisinden korkuyor. Ankara polisinde de Abdullah Yozgat var. Çok iyi. Allah razı olsun. O hiç para mura almadı yani. Bize de hürmet etti. Kahvesinde içtik. Bindirdi gönderdi. Bir sefer de vardık Düsseldorf'un havalanına, hangi polisi, hangi polis bek arıyor öyle gözüm onda. Vallahi böyle sıra sıra düzülüyorlar ya. Lan bu bek arıyor, şu bek aramıyor. Öyle ona buna bakıyorum. En sona birisine şans dedim ya, vardım. Yani korku, Almanca bilmiyorum. Pasaportu burada yaptırdık. Oradan da geçtik de inşaata işçi olduk. Üç sene, üç buçuk sene orada çalıştım. Ondan sonra bu maaşıya girdik. Demir çeliğe. Kömür dolduruyorduk biz. Kokaray diye bir yerdeydik. Kömürü, çiğ kömürü on altı saat ocakta fırınlıyordu. Kok kömür olaraktan çıkartıyorduk. Madene katıyorduk. O fırınlarda eriyordu yani. O, o toprağa yakıyordu yani. O ağaç yerine kullanmış oluyorlardı. Kavruluyorduk.
Mişin yapıyorlardı, karıyorlardı.
Bu emekli olana kadar bu iş mi yaptın?
E, bu işi yaptım.
Zor muydu? İlk başta nasıl alıştın? Nasıl öğrendin?
Çok zor, sıcağıydı, çok sıcağıydı. Biz böyle banyo yaparken atletlerimizi, birbirimizin atletini kendimiz çıkaramazdık ki. Yapışırdı terden. Vallahi böyle bak. Bir arkadaş o senin atletini çıkardı, yapışır ya, o ter yapışıyor. Çok sıcağıydı yani. Tozluydu. Demir tozu ki yani adamı yakıyor.
O sağlık sorunu yarattı mı?
Yok, bende yaratma daha hala iyiyim ben, bilmiyorum tabii ki. Sadece o sıcaklık, ocakların sıcaklığı gözlerimin şeyini e, bozdu yani. Gözüm damarları kurumuş. Az görüyorum yani. Bek böyle uzakta adamı tanıyamıyorum. Yani aklına gelen her şey çıkıyordu yani. Her şey. Bir zaman İran'a gönderiyorlardı Şah'ın zamanında. Şah devrildikten sonra mahsus fabrikayı kötüye götürdüler. Hisselerini çıkarttılar yani. Grup büyük grup fabrikasıydı. iki bin beş yüz kişi kaldı, kapattılar işte fabrikayı en son.
Hmm. Dil bilmeden ne kadar süre idare ettin? Nasıl öğrendin?
Dili de hala da iyi bilemiyor da yine pat çat anlaşıyorduk yani. He, evet anlaşıyorduk. Şu neydi? Şu, şu ne? Adamlar şimdi başımızda şef kaldırıyor. Şu şeyi getir diyor mesela. Kurağı getir diyor. Kurağı bilmiyor. Kazmayı getir, kazmayı bilmiyor adını. Hep kaldırıyorduk. Şu mu? Şu mu? Şu mu? Hangisi ise elimizde ha o değil varıyorduk işte. Böyle zorluk çektik yani.
En zor yerlerde Türk işçilerini mi çalıştırdın?
He vallahi. Te, tabi tabi. Türklerin ikisini bir arada çalıştırmazlar inşaatta. Siz çok konuşuyorsunuz birbirinizle diye. Ayrı ayrı verirler. yüz metre, iki yüz metre sen şu yolda çalışırdık. Siz ayrılın derdi. İki Almanın yanına bir Türk verirlerdi. Yani Almancayı da o zaman iyi, daha iyi öğreniyor yani. Türklerle konuştuğumuzda Almanca öğrenemiyorsun ki hiç. Şimdi iki üç Türk bir araya geldi miydi? Çok konuşuyorlar, çalışmıyorsunuz diyor. Onun için ayrılırlardı.
Türkiye'ye para yollar mıydın? Burada baktığın birileri var mıydı?
Vardı. Babam vardı, annem vardı, o, oğlum vardı. Onlara tabii para gönderirdik.
Eşin?
Eşim on altı sene sonra o da vardı da onu götürdüm tekrar geri. O da vardı. Çocuklar işte hep oradalardı. Dairede aldık gittik yani. yirmi yirmi iki sene beraber durduk yani. yetmiş birin sekizinci ayın yirmi dördünde işçi olduk. İşte ondan sonra devamlı çalıştık yani. Levet on iki yaşındaydı. Buradan aldık gittik. Düsseldorf'a vardık havalanına. Böyle köpekler geziyor biliyor musun? Adamlar güzel eğitilmiş hayvanlar. Bir şey yaptı çocuk, bir sevindi. Havalanına köpek ne geziyor dedi. Biliyor musun? Böyle daha çok köpek görün dedim, sen dur daha. Azrail'e vardık bir daha. Hani adamlar gezdiriyor ama bakımlı bura gibi değil ki hayvanlar tertemiz. Damatları götürdüm iki tane. Onlar işçi oldular işte çocukların şeyinde sayesinde. Onlar orada hala. E, geçinip gidiyorlar. Onlar da iyi, rahatlar, memnunlar yani. İşleri güzel, çalışıyorlar.
İzne gelirken nasıl bir şey ruh hali olurdu?
Oo, çok heyecanlı olurdu bu. Nasıl hemen yani kuş gibi uçardık vallahi. Memleket hasretliği ya.
Özel hazırlıklar.
Evet, o bavullar dolar, hediyeler gelir arkadaşlardan. Onlar giderken de biz götürdük onlara. Gömlek, sigara, her neyse işte bir oranın adetine göre.
Buraya geldiğinde mesela köye izne geldin.
Evet.
Sorduklarında olduğun gibi mi anlatırdın yoksa olduğundan daha mı iyi gösterirdin?
Ben aynı olduğu gibi anladım. Ne, yani ne fazla şey yapacağım ki? Yani Almanya iyi, kötü demem. Çok iyi bir yer. Yani gençlerin de gitmesini isterim yani. Çok güzel bir yer.
Sen gittiğin için memnunsun yani oradan.
He, ben ben çok memnunum Adem. Çok güzel bir yer.
Bu yaşadıkların sana ne kattı?
Ya insanlık Oranın insanlığı daha iyi yani.
Yaşamak.
Kanunlara, nizamlara adamlar çok saygılı yani. Bura gibi değil. Burada üç dört kardeş oldu mu da adamı dövmüyor. Orada öyle bir şey yok. Her çeşit insan var, daha ben bir kavga görmedim yani. Hiç. Hiç görmedim vallahi. O kadar durdum. Görmedim yani. Hiçbir dövüş, kavga görmedim yani. Çok iyi bir yer ya. E tabii kötü yerlere gidersen burada da aynı. Türkiye'de de öyle yerlerde bıçaklıyorlar, öldürüyorlar.
Ama normal yaşayış olarak
Çok güzel. Buradan iyi ora.
gidip geliyor musun şimdi?
Gidip geliyorum. Senede işte bir ay falan durup geliyor yani. Kış mevsiminde gidiyor.
Gitmeden önce Almanya ne hayal ediyordun? Nasıl bir şey vardı? Gidince ne buldun?
Almanya'ya yani çok iyi olduğunu söylüyorlardı. Bir geçsek görsek derdik yani yollarını, böyle fabrikaları. Hakikaten yolları da yani hiç hatasız yani. Yolları çok güzel. Umduğumuzdan daha iyiymiş yani. Çok güzel. Yolları, suları. Ben hiç daha bir tane ceyran kesildiğini görmedim. Kesilirken der ki gelir bir gün evvel yazar kapılara. Şu saatte ceyran kesiliyor, çamaşır makinesini çalıştırmayın der. Burada her gün kesiliyor, her gün telefon ediyor. O hususları çok iyi.
Bekar hayatı nasıldı o?
Ha, bekar hayatı mı? Bekar hayatı iyiydi yani. Zor yaşantı. Yemek yapamıyorsun. Dediğin yemeğe canın istiyor, yapamıyorsun yani. Yapsan da bir şeye yaramıyor yemek. En kolay makarna, yumurta pişirmesi. Kıyma alırdık onlarla yani uğraşırdık işte. Başka bir şey yapamazdık. Çorba yapardık. Yaprak sarması ne yapamazdık yani.
İşe ne götürürdünüz?
İşe mi? Devamlı <laughs> pendir, yağ, üstüne yağ sürerdik. Gazi pendiri, yağının, tereyağının onu ekmeğin arasını dilime, dilimlerdik, onu götürürdük. Başka götürmezdik çantana. Bir termos çay. Orada yemek falan vermezler bura gibi. Herkes azlığını kendi götürecek evinde. Hiçbir şey vermezler yani. Öğlen yemeği falan yok orada. Kendin yapıp kendin yiyeceksin.
Peki tüm bu yaşadıkların, gittin, geldin.
Evet.
Gitmeden önce nasıldın, orada yaşadın ettin?
Şimdi insanlığı da öğrendik yani, memleket hasretliği vardı. Şimdi memleketimizin de kıymetini biliyor yani, konunun komşunun tabii ki ora aynı askerlik gibi yani. İnsan özlüyor burada, komşularını özlüyor, arkadaşları özlüyor, ananı babanı, akrabayı özlüyorsun yani.
En çok ne özlerdin?
En çok köyümü özlerdim. Köyümün komşularımı Yozgat, Yozgat özlerdim yani. Dışarıya çıkınca Yozgat çok kıymetli yani. İnsanın özlüyor yani, çok özlüyor.
Ama gitmeden önceki hayatına şimdi yani çok şey değişmiş mesela. Fakir bir hayat vardı değil mi?
E, fakirdik, no, no, çift sürüyorduk, atının öküzüyle çift sürüyorduk yani çiftçilik yapıyorduk. Şimdi traktör aldık, düvel biçer aldık. Şimdi daha kolaylaştırdı yani, teknik oldu şimdi. O zaman öküzün atına uğraşıyorduk. Almanya'ya gittik, beş on Avrupa. Tabii şimdi çağ da değişiyor, eskiki gibi değil. otuz sene evvelkiyle şimdi değişik yani. Almanya'ya gitmeyenler de aldı, gidenler de aldı. Şimdi şimdi daha güzel, daha iyi şimdi. Çiftçi, yine çiftçiliğe devam ediyor gittiğimiz gibi. Öncekileri gibi şimdi yine devam ediyor ama şimdi daha huzurlu, daha rahat. Ben şahsen çok rahatım da, emekli de oldum. Allah sıhhat versin cümleye. Rahatım, iyiyim yani. Orada çalıştık, perişanlık çektiysek de burada huzurluyuz yani şimdi.
Sonuçta yaşadıklarımdan hep memnunum.
Hep memnunum.
İyi ki de gitmişim diyorsun.
İyi ki de gitmişim. Adem çok sağ ol. İyi de dedin, düşürdün aklıma. Çok güzel oldu.
İyi ki gitmişim yani. Sizlerin de gitmesini isterim yani. Gidin görün oraları. Belki de orada devam edin mesleğine.
Orada hiç şey dediğin oldu mu hani? Ya bu sıkıntıya değer mi, geri döneyim? Öyle bir dönem oldu mu?
Yok hayır, hiç, hiç olmadı. Ben çünkü buradan eziyetli gittim ya. Çok arkadaşlara para verdiler. Paralı çıkış aldılar. Ben alamadım yani. Hani eski şeylerimi, eziyetlerimi düşündüm. yirmi otuz lira para verdiler. otuz bin mark. Gidersen döner pasaportu öldürürsen diye ben yok dedim, ben gitmem dedim.
Onlara niye öyle dediler?
Fabrikalar bir yandan azalıyor, teknik oluyor. Yemekhaneleri takarlar. Liste takarlar. İşte senene göre para verirler. Seneye bin beş yüz iki bin liraya yakın para verirler. on sene çalışırsan yirmi bin lira. Ama pasaportunu öldürmek üzere. Öyle vermezler yani. Çoğu geldi yani. O zaman o dönemde çoğu geldi işte bizim köyden çok geldiler.
Yani artık Türk işçilerine ihtiyacımız kalmadı mı?
Ee, ihtiyaç kalmadı. İhtiyaç kalmadı.
Her şey
Otomatik oluyor. Eskiden elle çalışan şimdi otomatikmen kendisi yapıyor.
onun için dönmenizi istediler.
Benim girdiğimde fabrika on sekiz bin işçisi vardı. yetmiş dörtte girdim. Grup denen sanayi Demirçelik'e. iki bin yılına yakın kapattılar iki bin beş yüz kişiyle. Başka koluna gönderdiler bizi. Yani fabrikayı azaldı azaldı iki bin beş yüz kişi kaldı. Kapattılar. sekiz tane kapısı vardı fabrikanın. Bizim köyün oylumundan büyüğüydü. Orada işçiler hep iş bulamıyor diyorlar. Tabii ki bulamazlar. Hep otomatik oldu.
O zaman şey var mıydı mesela, Alman işçiyle sizin ücret aynı mıydı? Sizin düşük müydü?
Aynı. Benim çalıştığım fabrikada hiç Alman, Türk diye bir şey yok. Sanatı olanlar tabii ki fazla alıyor. Burada da aynısı. Adam okumuş ve elektrikçi, kaynakçı.
Kaynakçı.
Onlar tabii ki fazla alıyor parayı. Böyle işte Adem bir meşakkatine gittik geldik işte. Allah hayırlısını versin. Ne yapak? Şansımız da öyle vallahi. Çok zor, çok zor.
Gerçek.
Peki, teşekkür ederiz.
Bir şey değil. Çok sağ ol.